Bekleme yeter, dert etme yeter, yeni bir yol çizmeye gücümüz yeter.
Hanımlar, yaşadığımız yüzyılda her şey çok hızlı. Günlük işler, koşuşturmacalar derken bazen hayallerimizi bile unutuyoruz. Yetmiyormuş gibi bir de bulaşık makinelerinin işini yapmaya çalışıyoruz. Bırakın bulaşık makineleri kendi işini kendi yapsın. Siz mutfağınızdan çıkıp hayallerinize zaman ayırın. Tıpkı evinin, çocuklarının ihtiyacını karşılarken bir yandan da hayallerinin peşinden koşan Naziye gibi.
Köyde doğdum ve köyde büyüdüm. Babam pazarcıydı. Karneyi aldığım zaman öğretmen dedi ki babanı çağır, baban gelsin dedi. Senin bu kızın çok zeki, bunu okut. Ben tabii ki çığlık attım, çok sevindim babam beni okutacak diye. Hayalimde ya hemşire olmak ya da polis olmak vardı o zamanlar. Bekledim babam beni okutacak diye ama olmadı yani. Sonra bir gün annem beni muşambacıya gönderdi. Gittim oraya muşamba almaya, masasının üstüne böyle şeyler yapmış. Resim defteri kağıtlarına ya da A4 kağıtlarına kuru boyayla resimler çizmiş. Ben de böyle kalmışım. Dedi ki beğendin mi dedi bana amca. Ben dedim ki evet dedim, çok beğendim. Keşke dedim ben de yapabilsem. Al götür dedi, yap dedi bana. Oğlum dedi ki anne dedi resim kursu açılmış dedi. Gittim dedim ki evde resimler yapıyorum da dedim ya çok amatörce dedim. Gelsem dedim ben de bir şeyler öğrensem olur mu dedim. Birkaç tane yaptığım resimleri götürdüm. Tuğba hocam dedi ki bu bir hobi değil dedi. Bunun peşini bırakma dedi. Bu resimlerimi paraya çevirip eşime destek olmak istiyorum.
Naziye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim, çok heyecanlıyım.
Naziyeciğim, ben bir kere seninle gurur duydum. Yani 3 tane çocuk, aile işleri, kayınvalidene bakıyorsun, eşin evde.
Evet.
Ama bunun yanı sıra hayallerini hiç bırakmamışsın. Senin hayalinde ressam olmak.
Evet, bırakmadım. Evet, evet ressam olmaktı hayalim.
Peki çevren destek verdi mi?
Yani ilk önceleri işte ne gerek var, işte örgü ör, işte para kazanırsın, işte bunları boş yere yapıyorsun, yapıyorsun, ne gerek var, işte duruyorlar evde falan diyorlardı tabii ki. Yani bizim Zile'de de bunu kim alır ki? Kimse almaz. Zaten benim sergi açmak istiyordum ama açamam yani.
Evden dışarı da çıkmıyorsun. Nasıl o resimlerdeki şeyleri hayal edip yazıyorsun? Hayallerini mi resmettin?
Köyde büyüdüm ben. Köyümüz çok güzeldi, yeşillikti. Belki de orada olmak isterdim, oraları yapardım. Bilemiyorum.
Peki ya eğitim alsaydın, mesela bir sanat okuluna gitseydin? Ne olurdu? Ne değişirdi hayatında?
Yani belki de çok şey değişirdi. Kendi kendimin öğretmeni oldum aslında ben Müge Hanım.
Çok yetenekli bir kadınsın yani, bunu takdir ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sana bir sürprizimiz var. Sen dedin ki benim resimlerimi Zile'de kim bulacak, kim görecek de kim satın alacak?
Evet, evet.
Hiç öyle olur mu? Sana benim bugünkü sürprizim hayalini gerçekleştirmek adına bir adım atman yolunda sana bir sergi açmak.
<gasps>
İster misin böyle Tokat Zile'de bir sergin olsun, içinde resimlerin olsun. O resimleri gelsinler, baksınlar, satın alsınlar.
Evet, çok isterim. Ay, çok güzel.
Sana bu zamana kadar niye bu resimleri yapıyorsun, boşuna para harcıyorsun diyenler utansın. Ne dersin?
Çok isterim.
Açalım kapımızı. Senin için memleketin Zile'de bir resim sergisi açtık. Daha uzun yıllar doya doya resim yap diye sana resim malzemeleri aldık. Ve 6 ay boyunca resim dersleri alabileceğin bir öğretmen de seni Zile'de bekliyor. <laughs> Evet. Ama ben de senden bir şey bekliyorum. Kendim için değil, çocuklarımızın geleceği için. Sen de evde bulaşıkları sudan geçirmeden yıkayacağına ve suyu asla israf etmeyeceğine dair söz ver lütfen.
Tamam, söz Müge Hanım.
Söz mü?
Söz.
Hadi seni resim sergine doğru uğurluyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Allah senin başından eksik etmesin. <laughs> Aa, üstlerde benim ismim yazıyor. <laughs> Ay olamaz ya. Evet, bunlar benim resmim ve bu benim sergim. Hoş geldiniz. Beğendiniz mi?
Çok güzel. İçinde kayboldum ve ben papatyaları çok seviyorum. Ben almak istiyorum bunu.
Teşekkür ederim.
Hanımlar çoğunuz evdesiniz. Evde de iş çok. Belki hayalleriniz, özlemleriniz var. Diyorsunuz ki ah bir çıkabilsem şu mutfaktan. Ama önünüzde dağ gibi bulaşık. Diyorsunuz ki nerede o zaman, nerede o imkan? Umutsuzluğa kapılıyorsunuz. Şimdi lütfen bana kulak verin. Hemen şimdi endişeyi, umutsuzluğu bırakın. Yeni bir yol çizeceksek ancak biz çizeriz. İşte ben de size bu yüzden bir mutfaktan sesleniyorum. Çıkın bakalım şu kapıdan. Sizi neler bekliyor neler. Denemeye, değişmeye, başarmaya gücümüz yeter.
Müge Anlı ile Gücümüz Yeter her çarşamba Finish'in desteğiyle Tatlı Sert'ten sonra ATV'de.